Sesinden alır, hadi git. Akşam ortalık karardıktan sonra kahveye diye çıkarsın, hadi yürü!
Bu nasıl iş yavru? Gizlisi daha tatlıymış bunun.
Hadi, hadi yürü!
Yarın gidiyorum hayırlısıyla.
Nereye?
Kasabaya. Belki oradan da büyük şehire. Çalışacağım. Topraktan hayır yok bize artık. Bereketsiz, bir avuççuk. Ne ondurur ne öldürür. Namerde muhtaç olmaktansa ırgatlık ederim, amellik ederim daha iyi. Anam da beni köye bağlıyor. Hele bir çocuk da olsun, seni de aldırırım oraya.
Şehir bizi köreltmez mi Alim?
Köylük yerde kalırsa köreleceğiz asıl. Oğlum cahil kalmasın okusun isterim. Sen istemez misin?
İsterim.
Askerde görmüştüm. Bir başka türlü oralar. Adam gibi çalışır, adam gibi yaşarız. Cinci ağanın, Hamid ağanın ağzına bakmayız, yarıcı kulu olmayız. Onun bunun değil, kendi kendimizin kulluğunu ararız.
Ben sensiz ne ederim?
Belki de yakın köylüklerde ırgatlık bulurum. O zaman kaçıp kaçıp gelirim akşamları. <laughs> Zilha duymadan.
Mevlam gözünün ferini almış kulağına vermiş.
Görmedikçe kırığını alıyorsun sanır.
Ne olur Alim, öyle söyleme, zoruma gidiyor. Şimdi arar beni gene.
Kırığımla beraberdim dersin.
Aa, söyleme.
Koca Murat! Koca Murat!
Aldırma, bırak bağırsın dursun.
Koca Murat! Puh! Kızgın kahpe! Herif bir kahveden geliverse!
Hadi kalın sağlıkla. Ayına varmaz para çıkarırım size. Zilha'ya mukayyet ol he mi?
Olurum, sen aklını bize takma.
Umma olmuş, kuru gebelik yani. Dört beş yıl önce bir gelinde olmuştu. Bu ikinci benim bildiğim.
Bebe nerede diyende ne cevap vereceğiz Ali'ye?
Herif herif değilse ben ne edeyim be hey hanım?
Sus hele! Ali'ye bahane bulma.
Ali değil de ben miyim suçlu? On bir kardeşiz biz. Hepsinin boy boy çocukları. Bütün hısımlarım öyle. Teyze kızımın yedi, emmi kızımın dört, hala kızlarımın. Hepsinin de sürüsüne bereket maşallah. Hepsi de oğlan.
Bebe nerede diyende Ali'ye ne diyeceğiz peki? Ali'ye ne diyeceğiz?
Tohum çürümüşse tarla ne etsin be hey hanım, işte böyle dersin. Kırığın mı geldi gene? Fazla ileri gittin. Bir de döl tutuverirsen.
Keşke. Ah, ona bir oğlan doğursam. Doğursam da kucağına veriversem.
Kime kız, kime ne doğursam dedin?
Ali'me bir oğlan doğursam. Al desem, al Ali. İşte bu senin dölün, senin oğlun.
Ali kırığından olma çocuğu kendinin sanacak öyle mi?
Dünyalar Ali'min olurdu. Bir sevinir, bir sevinir.
Kız, yoksa döl mü tuttun?
Ulu Mevlam, büyük Mevlam benim yüzümü de güldür bir.
Kız! Koca avrat! Koca avrat!
Gözün aydın yavrum, iki aylık, ola ki daha da fazla.
Ulu Mevlam büyük ninem, çok büyük.
Dost bağına girdim bugün, dost bağına girdim bugün, güllerini derdim bugün, güllerini derdim bugün. Komşulara haber salın, komşulara haber salın, muradıma erdim bugün, muradıma erdim bugün.
Hele biraz daha büyü, baban gelecek, bizi şehre götürecek, sen okullara gideceksin, büyük adam olacaksın. Yordun mu seni, acıktın mı? Hele dur, az daha sabır. Doğ, seni öz sütümle büyüteceğim.
Bak hanım, eve oynaş aldığını hem Ali'ye hem köylüye duyurmam gerek.
Oynaşım oynaşım yok ki benim, kime ne duyuracaksın? Senin kırığım, oynaşım sandığın Ali'ydi Ali.
Yalan, yalan söylüyorsun.
Kitaba el basarım ki Ali'ydi. Ama sen çekemiyordun, duyup üzülmeyesin diye de...
Ali'den öyle mi? Ali'den. O zaman daha kötü ya. Daha kötü. Yok, hayır. Komşulara eve erkek aldığını duyurmam gerek.
Ali'ydi dedim sana, Ali'ydi o.
Ali olsun ne çıkar? Hanımın oynaşı, kırığı benim deyip köylü önüne varacak diye ya, laf çıkmaya görsün bir. Davul vurdurup tellal bağırsam boşuna.
Ama o zaman da Ali'm seni tutar mı sanıyorsun?
Tutacak. Çünkü kör avrat şahan gözlü de olsa dile düşmüş avrattan iyidir.
Bak Zilha bacı, Ali'nin aklını çelen, seni buraya getiren, başlık paranı veren benim. Geldin geleli sana saçımı süpürge ettim, yalan mı?
İnsan sevdiği için her şeyi yapar. Ali yokken çektik buradan. O zaman susarım. Dölsüz Ali dedirttin erine. Bari kahpe avratla Ali dedirtme.
Öyle bir ağzını aç, öldürürüm seni, duydun mu? Öldürürüm, öldürürüm!
Ulu Mevlam! Ulu Mevlam! Ulu Mevlam!